Merhaba, merhaba, merhaba. Şimdi bugün Çin'den gelen kargomu açacağız. Çin diye okunuyor yani bence ama başka bir okunuşu varsa Hazal'cığım bizi aydınlat. Hazal'ın markası. Daha önce şey yapmışsınızdır.
Ne?
Ve arkadaşlarım benim odama giriş şekli ne diye olduğu için.
Ne?
Şimdi sana şunu vereceğim.
Çok benziyoruz değil mi?
Üstüne tutacaksın.
O benim düz halim.
Aynı kardeş gibi.
<laughs>
Sadece rengimiz farklı.
Yine bir dil çıkarmışımdır.
Evet. Aslında bu Shine'ın kargoları gibi.
Hmm.
Kilitli poşet. Bu bana arkadaşımın doğum günü hediyesi.
Arkadaşı.
Arkadaşım. Tin. Tin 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 her yerlerde bir tin tin tin.
Ben de alacağım. Ben de alacağım parasını vermem. <laughs>
Kredi kartından 18 ay taksitle çektirdi. Aşkım bu ne? Benim çocuğum bundan büyük. Kafam kadar. Benim çocuğum bundan büyük. Arkadaşlar.
Anlatabildik mi? İnşallah içine girersin.
Evet, bunu deneyeceğiz. Şu anki görünüşüm şu. Bakın. Yani nasıl göründüğümü sorarsanız bu şekilde görünüyor. Şurada bir löpçük var, sezaryen göbeği. Bunu giyip geliyorum. Giydim geldim. Hiçbir toplama olmadı. İçimde kahverengisi var. Ama şöyle göbeğimi gene içime çekmem gerekir. Ama yok. Üstüne üstlük tam böyle şuradaki kemiğimin üstüne oturduğu için şurada bir potluk yaptı. Büyük heveslerle başladığım işin sonu. Evet arkadaşlar, etkili değil. Zayıflar üzerinde etkili olabilir ama ya da ileri derecede kilosu olanlar belki kullanabilir ama yok. Maalesef.